bin dokuz yüz yirmi bir koca bir ulus kurtuluşa erişmiş. Verilen mücadele oldukça çetin, anlatılanlar yeterli değilmiş. Bu ulusa, bu zafere sözler lazımmış. O sözleri kalplerde dalgalandıracak duygular lazımmış. Bu isteğe karşılık bir isim dile gelmiş. Adı Akif, kalemi naif, sevdası vatan. Mart ayının açılışı. Ankara'da meclis toplanmış, telaş had safhada. Zaferler dolu yürekleri şahlandıracak o duyguyu kim anlatacak acaba? Hamdullah Suphi adımlarla kürsüde yerini alıyor. Elindeki kağıda bir bakış atıp bu sefer nefesini yüreğinden alıyor. İlk kelimesiyle salonda nefesler tutuluyor. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Tutulan nefesler veriliyor. Belli ki Akif'in kalemi bu sefer vatan için kanını akıtıyor. Okunan her mısra ayrı bir heyecan. Her heyecanı besleyen o onurlu tufan. Alkışlar bir yağmur oluyor, meclise yağıyor. Yürekler bu sefer sevinçten, onurdan ağlıyor. Ve Mehmet Akif ulusuna ömürlük o eşsiz hediyesini sunuyor. Sayın idarecilerim, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi birde kabul edilen İstiklal Marşımız bu yıl yüz dört yaşında. Bir marş ki yüz dört yıldır duyulduğu an herkesin dilinde, en çok da yüreğinde söylenmeye devam etmekte. O zaman ilk olarak sizleri başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ulusuna bu marşı hediye eden vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve vatan uğruna canını feda etmiş tüm aziz şehitlerimizin huzurunda saygı duruşuna ve hemen ardından da okulumuz müzik öğretmeni Sayın Arzu Meltem Özdeğer'in yönetiminde altı A sınıfından Ela Dursun ve altı B sınıfından Zümra Nur Erbaş'ın işaret diliyle eşlik edecekleri İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Evet. Konuşmuyoruz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Öğrenciler, haydi bir düşünün. Kim evi barkı yangın yeriyken elindeki kaleme sığınır? Kim sarılacak bir paltosu yokken ay ile yıldızın ateşinde ısınır? Belli ki kavga sıcak. Düşman hırsını almadan caymayacak. Kim elindeki demir kılıçtan çok dopdolu yüreğini kavrayacak? Haydi bir düşünün. Tarih denen koca dev doldururken sayfalarını kim silip atacaktı can bulan hırçın kelamlarını? Bir deli sevda kara toprak bellemiş vatanı, kim nereden bilecekti ki bir sonraki sayfada anlatılan destanı? Yazdı Akif, kaleminden can döküldü. Milletinin endişelerini bir kelimeyle süpürdü. Asker duydu, bu hürriyetin nutku. Özgürlüğün marşı şimdi yüreklerdeki yerini buldu. Güne dair konuşmalarını yapmak üzere okulumuz Sosyal Bilgiler Öğretmeni Sayın Civan Düzgün'ü kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Milletimizin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin en önemli sembollerinden biri olan İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilişinin yıl dönümünü kutlamak ve bu büyük eserin şairi Mehmet Akif Ersoy'u anmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. İstiklal Marşı sadece bir şiir değil, milletimizin hürriyet aşkını, vatan sevgisini ve bağımsızlık ruhunu en güçlü şekilde yansıtan bir destandır. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edilen bu eşsiz eser, Kurtuluş Savaşı'nın en zorlu günlerinde milletimize moral olmuş, milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirmiştir. Eseri kaleme alan Mehmet Akif Ersoy'un kahraman ordumuza ithaf ederek milletimizin bağımsızlık azmini, vatan sevgisini en, en güzel şekilde anlatmıştır. O hayatı boyunca vatanı ve milleti için yaşamış, milli değerlerimize sahip çıkmış ve bizlere güçlü bir bağımsızlık ruhu bırakmıştır. Hayatının sonlarında milli mücadele sohbette söz İstiklal Marşı'na geldiğinde usta şair şunları söylemiştir. O günler ne samimi ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletin günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir facialar karşısında bunalan ruhların ızdıraplar içerisinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Yine başka bir konuşmasında şiir arayanlar benim kitaplarıma bakmasınlar. Ben derdimi anlatıyorum. Milletimin derdini anlatıyorum. Ben bir ruh tutuşturmak istiyorum diyen gerçek bir fikir abidesi, gönül ehli, millet insanı olduğunu göstermiştir. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nda milletimizin neden savaştığını, neye inandığını açık bir şekilde anlatmıştır. Çanakkale Savaşı'nı yazdığı bir şiirle anlatan, anlatmakla kalmayıp adeta destanlaştıran Akif, topyekün milli mücadelenin yaşandığı Kurtuluş Savaşı'na da İstiklal Marşımızı armağan etmiştir.
Bugün bizlere düşen görev İstiklal Marşımızın her mısrasındaki derin anlamı kavramak, Mehmet Akif'in bizlere miras bıraktığı milli ve manevi değerlere sahip çıkmak ve bu bilinci gelecek nesillere aktarmaktır. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Sözlerimi bitirirken Allah milletimize bir daha milli marş yazmayı nasip etmesin diyor. Hepinize saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Bir saniye çocuklar, bu tarafa gelemezsiniz. Şöyle arkaya, tripoda zarar verebilir. Göremiyorum. Canım sizin yeriniz yok. Gölge. Arka bak burası şey ya. Şöyle tek
Atatürk İstiklal Marşı'na dair şu sözleri söylüyor. Bu marş bizim inkılabımızı anlatır. İnkılabımızın ruhunu anlatır. Bunu ne unutmak ne de unutturmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük manalar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır diyor. Özgürlüğümüzün dile getirildiği bu güzel marşımızın tamamını İstiklal Marşımızın on kıtasını okuması için beş B sınıfından Azra Beril Özdemir'i kürsüye davet ediyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül mü? Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakına sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emiri. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdinde bin secde eder varsa taşı. Her cerrihandan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Oku, kelime kelime, satır satır oku. Oku, her kelime damağında erisin. Anlamında şifa bulsun ruhun. Bir şarkı değil söylediğin, bir ağıt değil bu kederini dağladığın. Şiir desen sanki şiirden öte. Bak, dinle, o senin marşın. Kelimelere yansımış binlerce yıllık şanın. Sevgili gençler, şimdi okulumuz müzik öğretmeni Sayın Arzu Meltem Özdeğer yönetiminde sekiz B sınıfı öğrencilerimizin sergileyecekleri oratoryoyu izliyoruz. Kendilerini hep birlikte izliyoruz.
En son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim, o benim milletimindir ancak.
Çatma!
Çatma!
Kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır.
Hakka tapan milletimin istiklal.
Hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış?
Şaşarım.
Kükremiş sel gibi kendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusun, korkma, korkma ulusun.
Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş!
Yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni. Bu ayağı tutacaksın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir?
Belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme.
Tanı!
Düşün altındaki binlerce vefatsız
Sen!
İncitme yazıktır vatanı.
Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı, dünyalara alsan da bu cennet vatanı, verme!
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki?
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Canı, Bütün varımı aslında inan.
Cananı!
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak.
Bu ezanlar, bu ezanlar işaretleri dinin temeli.
O zaman nezdine bir secde eder
O zaman yükselerek arşa değer belki başı.
Yükselerek arşa değer belki başı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlar hep helal. Vatanım yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Hakka tapan milletimin hakkıdır. Hakkıdır. Hakkıdır istiklal.
Fakat her yazdığını maddi ve manevi varlığını sarsacak şekilde hissettirmiştir. Öyle olmasaydı yazdıkları karşısında kalpler bu kadar titremezdi. Mehmet Akif kadar ayıplardan ve kötülüklerden nefret eden pek az adam gördüm. Allah'ın yalnız şehitleri değil, şairleri de vardır. Ey Allah'ın büyük şairi ve en büyük dostu.
Mehmet Akif Ersoy'un Türk milletine hediye ettiği bu şiirden de öte olan hissiyatı, İstiklal Marşımızı her daim vatan şairimizin anlattığı derinlikte okumanız ve hissetmeniz dileğiyle. on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü kutlama ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programımız burada sona ermiştir.